Mekan herkesin unuttuğu bir kasabaydı. Ve bu kitabın sonunda bir çift ölecek. Peki sonu bilen bir kitaba neden başlanır? Hadi başlayalım. Ne dersiniz? Carl geniş bir hayal dünyası ve asilliğe sahip bir gençtir. Görünürde onu diğerlerinden ayıran hiçbir şey yoktur ama içinde bir güç onu tüm kalıpların ötesine çıkmaya yetmektedir. O da bunu yapacaktır. Kendini tüm cinsel ve ırki kalıpların üstüne çıkarmayı hedefler. Bunun için bazı idealleri vardır. Asla yalan söyleme, hep iyi ol, sonuna kadar savaş gibi idealleri vardır ve o bu idealler uğruna yaşar. Yanında iki karakter vardır. Biri Matilda. Çocuk ruhlu ve agresif yapılı bu kız onun ilk aşkıdır. Tanıştıkları gün hala dün gibi. 15.0.1876. Carl. Ne kadar mutlu bir gün. Menekşeler, mor taze toprak kokusu. İçime işliyor. Ah şu gördüğüm güzel kim acaba? Matilda. Bu yağmur kokulu iğrenç gün nasıl karşıma iyi bir şey çıkarttı? Hayret doğrusu, konuşsam mı acaba? Yok yok, konuşmayayım ya. Hem o konuşsun, ben kadınım. İlk adımımı atarsam yanlış anlar. Keşke bundan korkmasam Carl. Merhaba içime çektiğim koku kadar duru ve gökkuşağı tebessüm eden kız. Seninle tanışabilir miyiz? O gün sorulan bu soru çok şey değiştirecekti. İkinci sayfa. Bu Carl ve Matilda'nın bilmem kaçıncı yılı işte. Öyle tanıştılar ve bu daha başlangıçtı. Diğer kişiye geçeceğiz. Ama önce Carl'ın hayal dünyasına bir kapı aralayalım. Çünkü şu an orası buz gibi. Ve bir savaş var şimdi tanıklık edeceğimiz. İmparator Karl. Ey halkım! Artık sizin mezardan ilk çıktığınız günkü soğuk döndü. Bu karanlık kışı önlemek için İskelet Kral ve ordusunu öldürmeliyiz. Gökten bir şimşek düşer ve haberci gelmiştir. Ey nekrofilyanlar! Gerçek kralınıza biat edin ve refaha ulaşın. Sözünü bitirmek üzereyken yer altından çıkan yüzsüz karabasanlar tarafından parçalara ayrılır ve kafası kopartılır. Üçüncü sayfa. Akan kanlar toprağı yeşertmiştir ve mektup bulunur. Habercimi öldüreceğinizi biliyordum ahmaklar. Sizin bulunduğunuz toprak sadece kanımızla yeşerir ve o bölgeyi cennet haline kavuşturmak için savaşıp kan dökmeye hazırız. Dur bir dakika. Hani Carly'ydi? Neden cennete karşı? Çünkü nekrofilyanlar ilk çağlarda Hades'in cehennemden çıkarttığı bir ırktı. Ve onlar kötülükle yaşıyordu. Karl'la dosttular ve iyi olan dostuna iyilik etmek değil midir? Bu bir ilahi <laughs> komediye sebep olsa da.
Dördüncü sayfa. Matilda ve Carl beraber kiraz ağacının altında oturuyorlarken uzaklarda bir ses "Matilda gel buraya" demiştir. O an uzaklardan ilkbahar ayında kalın giymiş yaşlı bir adam gelir. Elinde insan etleriyle kaplanmış ve kanayan deriden kabzası bulunan bir tabanca bulunmaktadır. Kanlara kan bacağını bir neşterle kesip Carl'a fırlatır ve daha sonra "Bunu sen yaptırdın" diye bağırır ve tabancayı ateşleyerek Matilda'yı başından vurur. Yere yığılan kız tekrar kalktığında derisi tamamen yok olmuş ve kemikleri ortaya çıkmıştır. <laughs> Tek yaptığı bu gülüştür. Ve benim öleceğimi mi düşündün de? Bu bir rüyadır aslında. Beşinci sayfa. Carl uyanır ve bu gülüşlerin yanına eklenen inleme seslerini duyar. En güvendiği kişi olan Matilda onu koltuğa yerleştirmiş ve kendi yataklarında başkasıyla sevişmektedir. Bunun gürültüsüyle uyanan Carl en zorlu sınavını çektir. İdealleri mi yoksa sevgisi mi? İdeallerini tercih eden Carl'ın içindeki şizofren kişilik ortaya çıkar. Zihninin yeni imparatoru için bir seçim yapma kararı alır. İmparator Karl, değerli milletim, şu an benim için başa çıkamayacağım bir problemle karşı karşıyayız. Yeni bir imparator için seçim yapılacak der ve seçim başlar. Flora isimli kötülük timsali baskı ve hileyle bu seçimi kazanır. Bu Carl'ın da hoşuna gider. Çünkü artık aynı zamanda tek bir cinse sahip olmayarak insanlığının aşamasını geçecektir. Flora sancılı bir dönüşüm sonunda Carl'ın vücudunu kazanır. Ve artık İmparator Karl değil, İmparatoriçe Flora vardır. Vücudu denemek ister. Eline orada bulunan bir tabancayı alır ve odaya girer. Ben sana güvenmiştim orospu. Ama sen sadece güvenimi boşa çıkarttın. Bunu yaparken ağlıyorum ve kendimi affetmeyeceğim. Bir şey yapıyorum ama neden yapıyorum biliyor musun der. Silahı ikisinin de kafasında dayayarak tetiğe basar ve sonra cesetlere bakarak seslenir. Çünkü senden nefret ediyorum. Lanet olası senden nefret ediyorum. Çünkü çok sevmiştim seni diyerek ağlar ve kafasını duvarlara vurarak bayılıp yere yığılır. Artık İmparatoriçe Flora kötü ve iyi taraf olarak ikiye ayrılmıştır. 7. sayfa. Depresyon etkisinde kalan Flora kötü tarafının etkisine girer. Evden çıkar, saçlarını ıslatan bir yağmur vardır. Dışarıya çıkar ve kontrolü daha çok ele almak için bir plan yapar. Bir evin çatısının bahçede o an bulunduğu yerde 20 saniye durulunca harekete geçecek bir tuzağı hazırlar. Tuzaktan çiviler düşüp oradaki kişinin kafasına isabet edecektir. 8. sayfa. Oradaki bir bahçede bulunan 3 adam bir kadına karşı kötü davranıp şiddet uygulamaktadır. Bunu gören Flora tam istediğim fırsat der. Gücü iyi tarafa bırakır Flora. İyi halde oradaki 3 kişiyi döverek bayıltır ve kadını kurtarır. Onunla beraber gezer. Flora'nın evine giderler. Tatlı bir kek yapan Flora ikram eder. Konuşur, dertleşirler. Birbirlerine sarılırlar. Kadın ondan gerçekten hoşlanmıştır. Ama yaşadıklarından sonra ona tam olarak güvenemez. Çünkü o kişilerle Ona ilk olarak iyi davranmış ve şikayete gittiği yerde onlarla takıldığı için hayat kadını ilan edilmiş ve daha sonra bunun o kişilere öyle yansıtılmasıyla yaşamaya değer olmayan biri olarak görülüp kötülüğe uğramıştır. 9. sayfa. Flora onu yanağından öper ve kadın içinden bu onlardan değil sanırım diye geçirir. Bu hissettiği çekince yüzünden öyle sönük ve kesik kalmış bir cümledir ki bu, parantez içine almaya bile gerek yok sanırım. Daha sonra o kadın bir anda Matilda gibi görünmeye başlar. Aman tanrım, bu Matilda der. İçinden öyle olmadığını duyacağı tek bir cümle kesinleştirir bunu. Adın ne? Bu cümleye sarsılan Carl der. Bundan memnun olan kadın flörtöz bir tavırla konuşurken beni onlardan kurtarırken çok yakışıklıydın der. Bir kadın ruhu olan Flora güzelsin demek istedin sanırım der. Ve sonra toparlayıp yatmayı teklif eder. Beraber yatarlar, yarın gezeceklerdir. 10. sayfa. Yasaklı meyveye benzer çekiciliğe ve cennetten koparılmış bir düşmüş melekteki güzelliğe sahip bu kadın Flora'yı sevmeye başlamıştır. Daha sonra bilinçsiz Flora tuzağın kurulduğu yere gider ve tam çiviler düşerken kadın dudaklarından ayrılıp onu kurtarmak için bir refleksle iter. Flora'nın vücudu taşa çarparken bayılır. Kadınsa o çiviler tarafından kafası delinip beyni parçalanmış bir ceset halindedir. Flora uyanınca onu halde görür ve üzüntüden gözleri kanayana kadar ağlar. Anıları yüklenir, kendisi buna sebep olan kişiydi. Ve daha sonra umutsuzluk ve acizlik içinde kıvranırken kötü benlik daha güçlü ele geçirir ve şu cümleyi kur. O zaten aşağılık bir hayat kadınıydı. Bu dünyayı bir pislikten daha kurtardığım için mutluyum. <laughs> Ve bu gülüşle bu bölüm biter.